Bireysel yatırımcıların kısa pozisyonlara karşı başlattığı spekülatif alımlar etkisini yitirirken düşen volatilite ile birlikte Amerika endeksleri günü değerlenerek sonlandırdı. Endekslerdeki yükselişin bir başka nedeni ise daha büyük bir destek paketi beklentisi oldu. Çoğunluk lideri Schumer, dün Demokrat Başkan Joe Biden'ın bir nokta dokuz trilyon dolarlık teklifini Cumhuriyetçi senatörlerin oyları olmadan geçirmesine izin verecek bir sürece başlayacağını söyledi. Hisse senetleri yükselmeye devam ederken Bank of America stratejistleri yükselişle ilgili bir uyarıda bulundular ve bir sat sinyalinin yakın olduğunu söylediler. Amerika endekslerine baktığımız zaman Dow Jones endeksi yüzde bir nokta altı, S and P beş yüz endeksi yüzde bir nokta dört ve Nasdaq endeksinin yüzde bir nokta altı oranında değerlendiğini görüyoruz. Dow Jones endeksinde en çok değerlenen sektörler yüzde üç nokta beş ile ham madde ve yüzde üç nokta üç ile finans sektörü olurken, sağlık ve temel tüketim sektörleri yüzde sıfır nokta beş değerlenerek en zayıf performansı sergiledi. Amerika destek paketlerine ilişkin iki partinin işbirliğini işaret eden sinyaller ve spekülatif hareketlerin azalmasıyla birlikte Avrupa endeksleri dün günü değerlenerek sonlandırdı. Euro Stoxx elli endeksi yüzde bir nokta yedi, F T S E yüz endeksi yüzde sıfır nokta sekiz ve DAX endeksi yüzde bir nokta altı oranında primlendi. DAX endeksinde ise yüzde iki nokta beş ile tercihe bağlı tüketim malları ve yüzde iki nokta üç ile finans en çok değerlenen sektörler olurken sağlık endeksin değer kaybeden tek sektörü oldu. Teşvik paketine ilişkin umutların artmasıyla birlikte dolar endeksi dün gün içerisinde en yüksek doksan bir bin iki yüz seksen yedi seviyesini görürken, Amerika seansının son saatlerinde yüzde sıfır nokta yirmi altı primli şekilde doksan bir bin yüz seviyesinden işlem gördü. Yükselişini sürdürmesi durumunda bir sonraki karşılaşacağı direnç yüz günlük hareketi ortalama seviyesi olan doksan bir bin dokuz yüz otuz üç olacaktır. Gelişmiş ülke para birimleri arasında Japon yeni karşısında yüzde sıfır nokta on beş değerlenen Amerikan doları, Kanada doları karşısında yüzde sıfır nokta otuz iki değer kaybetti. Düşüşünü sürdüren Euro-dolar paritesi dün gün içerisinde en yüksek bir yirmi seksen sekiz seviyesini görmesine karşın gün sonunda yüzde sıfır nokta yirmi düşüşle bir yirmi otuz beş seviyesinden alıcı buldu. Amerika seansının açılışından sonra değer kaybederek en düşük bir otuz altı on bir seviyesini test eden sterlin dolar paritesi yatay negatif şekilde bir otuz altı altmış seviyesinden fiyatlandı. Gümüşte yaşanan sert düşüşe eşlik eden spot altın, gün içerisinde en yüksek bin sekiz yüz altmış dört dolar seviyesini test etmesine rağmen gün sonunda yüzde bir nokta üç kayıpla kritik iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesi olan bin sekiz yüz elli iki doların altında bin sekiz yüz otuz altı düzeyinden fiyatlandı. Spekülatif hareketlerle son üç seansta yüzde on sekiz civarı değerlenen spot gümüş sert düşüş yaşadı.
Gün içerisinde en yüksek yirmi dokuz nokta sıfır beş dolar seviyesini test eden gümüş, Amerika Birleşik Devletleri seansının son saatlerinde yüzde sekiz nokta sekiz düşüşle yirmi altı nokta elli dolar seviyesinden işlem gördü. Petrol üreticilerinin talebe paralel olarak üretimi düşürdüklerini göstermelerinin yanı sıra destek paketiyle ilgili olumlu gelişmeler petrol fiyatlarını on iki ayın zirvesine taşıdı. Gün içerisinde en yüksek elli beş nokta yirmi altı dolar seviyesini test eden Mart vadeli W T I petrol kapanışta yüzde iki nokta kırk değerli şekilde elli dört nokta seksen beş dolar seviyesinden fiyatlanırken Nisan vadeli Brent petrol yüzde iki nokta yirmi yükselerek elli yedi nokta altmış iki dolar düzeyinden fiyatlandı. Dün Amerikan on yıllık tahvillerinde satış baskısı öne çıkarken getiriler gün içerisinde bir nokta on iki yakınlarına yükseldi ve son on günün tepe noktaları test edildi. Banka kıymetlerinde de alımlar öne çıkarken likidite azlığının da etkisiyle sermaye benzeri kıymetlerde yükselişler dikkat çekti. Türkiye Sanayi ve Kalkınma Bankası iki bin yirmi altı vadeli senior kıymet beş nokta altmış beş, İş Bankası iki bin otuz vadeli sermaye benzeri kıymet ise altı nokta doksan yedi getiri seviyesinden işlem gördü. Yapı Kredi'nin yeni ihraç ettiği iki bin otuz bir vade sermaye benzeri kıymet ise yedi nokta kırk üç getiri seviyesinden günü sonlandırdı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.